Saat on beş on beş Kamil Koç. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu. Demir T V iyi yolculuklar der. B V Bas. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on sekiz Volkan Metro, İstanbul, Edirne. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on altı Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş on beş Sinop Türkiye Turizm, İstanbul Kalesi, Hatay Gökbey Turizm, Düzce Güven.
Lan onları söyleme söyle.
Demir T V iyi yolculuklar diler. Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyor otobüs? Sinop Türkiye Turizm, Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık. Demir T V iyi yolculuklar diler.